Daha önce hiç plotter kullanmamış birine gereken temel bilgileri bu videomuzda göstereceğiz. Plotter'ımızı açalım. Ekranda hafif bir bilgiler geliyor, I D'si vesaire. Kafa en sağa geliyor. Şimdilik ben bu kafayı en sola alacağım. Çünkü size göstermek istediğim birkaç nokta var. Gördüğünüz üzere makinede ben yedek parçalardan bir tane çıkardım. Bunlar sabit oluyor. Bunu takıp sökmesi çok kolay değil. Rahat görün diye. Şöyle yaylı, bu kafası aşağı inen pinch roller dediğimiz üç tane parça var. Bunu bir kenara bırakayım şimdi. Bunlar şu tırtıklı silindirlerin üzerine denk geldiğinde keseceğiniz malzemeyi aradan alıyor ve kaydırmadan milimetrik bir şekilde, hatta milimetreden çok daha hassas bir şekilde ileri geri itmeye yarıyor. Bu arka mandallarını açtığınızda bu kafaları sağa sola oynatabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum, burası çok önemli çünkü bilmeyen arkadaşlar bazen yanlış yere koyabiliyor. Bu siyah bantların üstüne denk gelecek. Aslında iki parçası da malzemeyi ileri geri itmek için yeterli. Bazen geniş baskılarda ortancayı da kullanabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok esnek sistem. Küçük bir parçanız var diyelim. Burada kesebilirsiniz. A üç için böyle kullanabilirsiniz. A dört için böyle kullanabilirsiniz. Şu pabuç teknik olarak tam ortasında durması gerekmiyor. Bu kenardan kenara şu kadar da bir oynama payınız var. Ben buraya birkaç boyda kağıt getirmiştim. Normal dosya kağıdı, aslında çok keseceğiniz bir ürün değil. Hatta mümkünse e, kesim matı olmadan bu kadar ince malzemeleri kesmeyin. Ama yerleştirmeyi göstermek için e, yerleştirip oka bastığınızda zaten ileri geri iter. Yerleştirmenin iki yolu var. Bunları kaldırıp altına da koyup kapatabilirsiniz. Ama böyle koyduğunuzda yamuk koyma ihtimaliniz küçük tabakalarda daha yüksek. Ama düzgün koyduğunuzda sorun olmaz. Şurada bir A üç kağıdım da var. Bu arada e, sepet standart değil, opsiyonel. A üçte teknik olarak böyle de koyabilirsiniz ama kenarları boşta kalıp kestirmek iyi değil. Böyle yapsanız da yetişmiyor. Alternatiflerinizden biri yani sağa alıp şu şekilde kullanmak. Pozalı kesim yapacaksanız ama e, özellikle de kameralıysa dikkat edin, poza işaretini çok sağa yapıştırmayın. Kamerayla kafanın arasında bir malzeme var. Onu ama pozalı kesimde ayrıca detaylı anlatırız. Alternatif olarak bunu şu şekilde yan da koyabilirsiniz. Ee, yanlarından azıcık bir pay kalır ama sorun olmadan bunu indirmemişiz.
kullanabilirsiniz. Hatta şu aradaki farkları da maksimum kullanarak şöyle bir bir iki santim daha ekleyebilirsiniz. Bunlar genelde pozalı kesimde kullanacağınız ebatlar. Tekstil folyosu bu aslında biliyorsunuz rulo şeklinde elli veya elli bir santim olur. Boyları da yirmi beş metre ile elli metre arası değişir. Ben böyle bizim yeni kamuflajdan bir parça kestim. Bunu elli santimleri kullanırken genelde şu iki parça arası kullanılır. Ee, şimdi kapatalım bunları. Ortayı kullanmasak da olur. Açık kalsın. Kenarları tam düz kesilmiş değil. Orada çok dikkat etmeniz gerek. Ee, eğer kaldırıp yerleştirmiyorsanız, kenarlar düz değilse yamuk gidebilir. Ama parça çok küçük olduğu için yamuk olmasının da çok önemi yok açıkçası. Bu şekilde elli santimleri ben genelde böyle koymayı tavsiye ediyorum. Ama görseliniz farklıdır, dik koymak istiyorsunuzdur. Tabii ne boyda parça kestiğinize göre bunları yine dik bir şekilde sağa sola da yerleştirebilirsiniz. İsterseniz mesela şimdi şöyle bir kesim yapalım. Rulo takmayla alakalı başka bir videomuz var. Çünkü ruloyu arkadaki rulo tutucuya nasıl yerleştirdiğinize göre özellikle uzun kesimlerde malzemenin hareket etmemesini sağlarsınız. O video için sağ üstteki linke tıklayabilirsiniz. Gelelim biz parçamıza. Bir de denemek için size kesim yapalım. Şimdi aslında bunun dışarısını kesmeyi tavsiye etmiyoruz ama biraz dışarı taşabilirsiniz. Onu da gösterelim. Ee, daha önce kullanmamış olanlar veya farklı plotter kullanmış olanların çokça sorduğu bir soru var. Malzemenin neresinden kesmeye başlayacak? Çok pratik bir makine. Bıçağı nerede bırakırsanız orada kesmeye başlayacak. Dolayısıyla daha önceden kestiğiniz, ayıkladığınız parça pinçik veya kestiğiniz, ayıklamadığınız ortada boşluk var. Bıçağı oraya getirin, kestiğin başlar. Bıçağı bıraktığınız noktadan ekranda gördüğünüz kesimi, birazdan keseceğimiz şeyi şimdi ekrana getireyim. Sola ve arkaya doğru kesecek. Yani bıçaktan öne veya sağ tarafa bir kesim yapmayacak. Onu bilin. Ee, farklı malzeme taktığınızda her zaman bir test kesimi yapmanızı tavsiye ederim. Ne ayarda bırakmışız? Burada force yetmiş. Bu ince bir malzeme, fazlasıyla yetecektir diye düşünüyorum. Ben genelde hep çok ince malzeme için bıçağı çıkık bırakırım. Bunda hatta fazla bile, son ne kestiğimi hiç hatırlamıyorum.
Bu ayar da çok önemli bir ayar. Yani bıçağın extent dedikleri ağzının ne kadar çıkık olduğu, zaten çok yakından göstermeyi denemeyeceğim. Onunla alakalı farklı videolar var. Bir offset ayarı için daha detaylı bir videomuz var. Bir de bıçak derinliği ve basınç için bir videomuz daha var. Onların da bağlantılarını koyuyorum. Video açıklamalarında da var. Prensip olarak ince malzemede çok çok az ucu çıksın. Üst tarafı kesip taşıyıcıyı kesemeyecek kadar az çıkık olması her zaman için daha iyi. Ee, ve de basınç tabii ki. yetmiş ile bir deneyelim. Bu arada basınç aynı zamanda e, sizin bıçağınızın körelme durumuna göre de değişir. Şuradan ayıklama çubuksuz bazı ürünler çok zor olabiliyor. Biraz uğraştırıyor ama gördüğünüz üzere gayet güzel kesmiş. Alt tarafa da çok girmemiş. Önemli olan ayar bu. Şimdi bunu yaptık. Ee, bir Superman fontuyla P harfi keseceğim. İyicene köşeden başlatacağım. Aa, bu arada şeyi de söyleyeyim. Ekranda gördüğünüz X ve Y koordinatları milimetre cinsinden, ortaya bastığınızda sıfırlanır. Şu anda ben demin sıfırladım, sıfır sıfır. Örnek vereyim, malzemeyi ileri ittik. yüz altmış bir virgül elli sekiz oldu. Yani yüz altmış bir virgül elli sekiz milimetre aşağı yukarı on altı virgül on beş santimetre öne ittik demek bunu. Ama bıçağı nereden bırakırsanız oradan keseceksiniz. Unutmayın, bu size sadece bir yönelge gibi olacak. Tekrar sıfırlayalım. Şu noktadan Süpermenimizi keselim. Hatta ben onu bakayım. Nerede şu? Şimdi kesimi başlatacağım. Benim hep tavsiye ettiğim şey çalışma alanında sayfa boyutunu keseceğiniz parçaya göre ayarlamanız. Bizim bu parçamız otuz santime elli santimde. Dolayısıyla üç yüz milimetre ve beş yüz milimetre seçiyoruz. otuz santime elli santim oluyor. Böylelikle yerleşimi daha iyi görebilirsiniz. Yazı yazmak için soldaki A harfine basıyorsunuz. Yani text tool'u kullanıyorsunuz. İstediğinizi yazdıktan sonra e, fontunuzu, boyutunu değiştirebilirsiniz. Mesela burada hangisini kullanalım? Stencil fontu kullanalım. Kamuflaj yapacağız, yakışır.
E, ebadını hem çekerek değiştirebilirsiniz hem de buradan direkt istediğiniz rakamları girerek kilit açıkken en boy oranı değişir. Kilidi kapalı tutarsanız ikisinden birini değiştirdiğinizde diğeri de otomatik olarak doğru oranda artar veya küçülür. Mesela yazımızın enini yirmi beş santim yapalım. Gördüğünüz üzere en boy oranı bozulmadan yükseklik kırk iki virgül üç yüz on dokuz milimetre, yani dört virgül aşağı yukarı yirmi dört santimetre oldu. Gelelim sıradaki işlemimize. Benim önceden hazırladığım Superman fontunda bir P harfi vardı ve bunu çizgi çizgi yapmıştım. Şimdi onu içeri kopyaladım ve ebadını istediğim oranda değiştireceğim. Enini yine bunun da yirmi beş santim yapalım ve yerleştirelim. Bu çizgi çizgi bir görsel nasıl yapılır ona dair ayrıca bir video hazırlayacağız. Eğer tekstil folyosu kesiyorsanız en önemli noktalardan biri bunu aynalamak. Çünkü aynalı kesip sonra uygularken ters çevirmeniz gerekiyor. Bir de daha güzel olması için şimdi Align Tool kullanarak ikisini hizalıyoruz. Bu hizalama aracında görebildiğiniz üzere birçok seçenek var. Sağa, sola, yukarı, aşağı yapıştır, e, dikine ortala, enine ortala gibi birçok opsiyon mevcut. Şimdi görsel olarak ortaladık. Soyarken kolay soyabilmek için ayıklama çerçevesi dediğimiz, yabancıların weeding tool dediği kareyi etrafına atıyoruz. Ee, bu çok pratik bir yöntem. Kestikten sonra ayıklama da çok işe yarıyor. Her zaman bunu yapmanızı tavsiye ediyorum size. Ve de e, benim diğer bir tavsiyem, bunu Corel Object Manager sıralamasında en alta koyarsanız e, Printec Plotter'da keserken üstten aşağı doğru sırayla kesiyor. En son bu kareyi keser. Sıra geldi kesim işlemine. Kesim işlemi için iki alternatifiniz var. Kesmesini istediğiniz objeleri seçerek, şimdi sadece Printec yazısını seçtik. Kesme ikonuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere bu ekranda sadece Printec kesilecek şekilde gözüküyor. Kapatalım. Alternatif olarak ya hepsini seçebilirsiniz ya da hiçbir şey seçmeden basarsanız Output All Objects, yani her şeyi keseyim mi diye sorar ve yine ekranda nelerin kesileceğini görüyorsunuz. Buradaki offset ve close ayarlarını bir kere yapmanız aslında yeterli. Farklı derece bıçak kullanmıyorsanız otuz iki gayet güzel bir ayar. Start'a basıyoruz ve kesim işlemini plotter'ımıza gönderiyoruz. Bütün kesimi göstermiyorum. Arasını atlayıp sonuna geçiyoruz.
Oldukça fazla çizgi içeren bir görsel kestiğimiz için biraz tabii ki uzun sürdü. Şimdi size ayıklanmış halinin fotoğrafını da göstereceğim.